As it was. Ben niye burada Abdullah Gül gibi oturuyorum lan? O
This is how crazy Batman's made Gotham.
Order senin yine amına koyayım kanka ya. Vallahi. Sen sen var ya e, hangi tarihte o Ekim tarihini bize kanlı Ekim olarak artık bundan.
Geldi gene, kara gece aklımıza geldi.
Ekim ayını kutlamıyoruz bundan sonra beyler. Ekim ayı Ekim ayı geldiği zaman hiçbirimize
Kanka o zaman...
Direkt Kasım'a geçelim.
yayın açmıyoruz. Direkt Kasım'dayız bundan sonra.
Kanka o zaman ben chat'e bir tane flow okuyabilir miyim kanka bu lafına ithafen?
Ha.
Biraz bekleyeceksin ama kanka sen devam et.
Tamam.
E şakası kaçıyor.
Kanka kaçıyor da daha yeni geldi.
Kaçtı.
<laughs> Oğlum bunu attınız ya niye? Niye bir daha atıyorsunuz amına koyayım ya bunu?
<laughs> Oy bu ne?
Bu ne bu ne ya?
Cidden çok güzel olmuş lan.
Eray chat'e
Bu ne? Sana çakarım.
Kerim bu ne ya?
Bak sana çakarım.
Ya hayır ya.
Of.
Abi cidden çok
Bu ne oğlum?
Ee, Eray ben kulaklığı kapatıyorum.
Abi.
Ya siktirin gidin ya.
Bak bu ne? Bana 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 tarif ettin ya, aynı şekilde çakarım sana öyle.
Ya
Hey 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 hey.
Eray'ım chat'e atıyorum.
Kanka, Arkadaşım ya.
At. O, at bakayım.
Arkadaşınız kesin.
Atmadın.
Ee, git gel.
Tamam sen bana Discord'dan at okuyayım.
Tamam yayın özel atıyorum.
At bakayım.
Kanka şu fotoğrafı istesene ya.
Silme silme onu bana.
Order her zaman sahanın en dikkat çeken ama zayıflıklarına dikkat çeken ismi oldu. Kangalspor idmanlarında ve Metospor derbilerinde onun bizim kalbimize yeri çok büyük. Bunu kim yazdı?
Kanka ben şeyde gördüm.
Bunu yazan FETÖ'cü bu arada.
Banla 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 banla.
Kangal Spor'un bir şeyinde gördüm.
Kabul etmiyorum.
Çok azdırıcısın.
Kabul etmiyorum.
Abi oku kanka, okumadın ama daha kanka.
Arkadaşlar önem veren kısacası tam anlamıyla dost kelimesinin karşılığı oldu. Senin futbolun tartışılır ama karakterin nasıl seni hep seveceğiz Order. Yo.
Sağ ol kanka. Ya.
Kabul etmiyorum. Dızcı da artık bozdu. Oynayamıyor hatta.
Allah Allah.
Bak adam bunu atmış. Hem fotoğraf çirkin. Bu da gitmiş yazmış ki torbacı kızı beklerken yazmış. Bir de bu Tor değil mi lan bu? Bu kim? Hangi kimin kedisi bu? Abi bu senin kedi değil mi ama?
Kanka yayın ödüle baksana ya.
Kanka bunu niye B B yapmış bu ya? Oğlum bu ne ya? Yapmayın şöyle saçma sapan şeyler ya.
Oo güzel olmuş.
Oğlum Rami sen Rami.
İki terörist var ya birbirine çok iyi.
Rami bir şey söyleyebilir miyim? Bak alınmayacaksın ama.
Abi değil mi?
Rami bak seni hep genel olarak böyle koyuyorlar ya. Hep çirkin oluyor böyle ha. Yani seni yapmamaları lazım Rami. Biraz hani çirkinsin. O yüzden bence hani birazcık kendine nasıl derler çeki düzen verebilirsin. Hani rahatsız oluyoruz anladın mı? Hani senin bu tipine hani ondan sonra bu şoplara falan. Hani anlayabildim mi yani? Anlatabildim mi kendimi yani?
Ya kardeşim Ramican'ı sokayım. Ben bıktım ya. Oğlum ben bıktım ya.
Ya adamı burada zorbalıyoruz o arada ki Ramican'ı sokayım diyor.
Alo.
Ayıp amına koyayım ya.
Kardeşim bak ağlayacağım artık, ağlayacağım artık ya.
Bunu kim yapsa ben
Oğlum artık düzgün bir şey yapın ya. Adam bak Hobbit Napolyon oldu. Napolyon oldu oğlum Napolyon.
Bu ne?
Sen kime?
Kanka bir dakika ya şarkı dinliyorsun. Bu kim?
Kanka bu çok kötü. Eray, Yayını sırtlarsın bak, çok kötü bu.
Ne bu? Kim bu kim?
Kanka bu.
Ha, TikTokçu.
Bu biz kötüyüz aynen diyen mi?
A- aynen.
O mu?
Siz, tak siz takılın takılın.
Oo.
Bakayım.
Ha, sırtlayacak, yayın gidiyor beyler.
Kız ben seni takamam.
dört K açtım bir de daha iyi dinleyelim diye.
<laughs>
Hadi gelin bakalım.
Var senden gece kalamam aşkım. Yok benden hayran olacaksın. İncecik bel gece ona rapa pam pam. Angel'ladım aklına kızı. Kollar kırk üç santim pazı. Sen kimdin kalmadı adın. Şansını zorlama bugün hayır. Hatırlamıyorum adını canım. Sağ sol escort bugün olmamalı. Kız dominyon yemekte kimyon. Tarzım değildi yaptı illüzyon. Kalçayı salla offside pozisyon. Var babada harbi kondisyon. Aynen aynen siz haklısınız. Size bir şey söyleyeyim mi? Ben kötüyüm aynen. Siz takılın takılın sonra siz kötüsünüz aynen. Bugün bu locada, yarın karşıdaki locada. O da biliyor ikon benim burada. Doyamadınız Louis Vuitton Prada. Aynen aynen yavrum dinlen. Bu gece meşgulüm, yarın gece sen gel. Antalya otel, ben kötüyüm aynen. Solukları aldınız siz yatakta zaten. Dubai.
Calm down baby. Biraz quality.
Habibi, come to Dubai. Angel'ladım aklına kazı. Kollar kırk üç santim pazı. Sen kimdin kalmadı adın. Şansını zorlama bugün hayır. Angel'ladım aklına kazı. Kollar kırk üç santim pazı. Sen kimdin kalmadı adın. Şansını zorlama bugün hayır. Aynen aynen siz haklısınız. Size bir şey söyleyeyim mi? Ben kötüyüm aynen. Siz takılın takılın sonra siz kötüsünüz aynen.
Ne kadar
Arkada
Kanka bu neydi?
arkada niye Power F M diye reklam geçti la?
Ben anlamadım ya.
Ben uyardım. Ben uyardım.
Bu kısmet olurunda mı oynamıştı?
Evet.
Bu abinin olayı ne beyler? Bu adam niye ben kötüyüm aynen diye bir video çekti mesela zamanında?
Kanka buna kim kötü dediyse onun amına koyayım.
Aynen.
Harbiden ya kanka.
Hani birisi buna kötü demeseydi böyle bir şarkı yapamayacaktı.
Kötü değil. Yok.
Neyse arkadaşlar biz kötü müyüz?
Aynen aynen.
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 Siz takılın takılın.
Aynen. Bu neymiş?
Ey şampiyon, sen iyi misin? Dinle, sakın endişelenme. Çok başarılıydın. Yemek yemeğin tadını çıkar. Bundan sonra Eray'la devam edeceğiz. Riot Moss yok artık arkadaşlar. Riot Moss'un götüne koyayım kanka. Bak şimdi kilo geçişlere niye bakın geçiş oluyorlar. Ya keşke böyle biri olmasaydı da sürekli şu haline bak ya. Sen neden varsın? Seni kim çıkardı? Sen bak sen nesin ya baba? Harbi ne kadar çirkin bir şeysin sen amına koyayım ya. Oğlum saçlarım ne güzelmiş lan benim. Ya of ya of ya. Ya niye yaşlanıyoruz ya? Amına kodum bonesi seni. Efendim.
Bak, ben ne yaptım ya?
Neyse birazdan işemeye gideceğim. Bir tane daha video izleyeyim. Ağlayarak otuz bir.
Nasıl ya?
Bu ne ya? Abi durun ben mi ben vallahi ben mi işip geliyorum ya.
Amına koyayım geliyor geliyor.
Yere bak ya.
Ne diyorsun lan?
Orada da yemek yiyor, bir şey yiyor.
He.
Orada ne yiyorsun?
Tavuk.
Davuk.
Oo, afiyet olsun, zenginsin.
Tavuk. Aslan değil, kaplan değil. Tavuk.
Eray işiyor mu lan şu an?
Güldürme güldürme.
Duyuyor musun bunu ya? Amına koydum.
Sağa sola işiyorum. Bayağıdır sağa sola işiyorum ya. Kanka üç iki bir deyince sıkacağız tamam mı? Bir.
Oğlum delisin amına koydum.
Tam bak şu an şey yapıyor. Çavuşu şey klozete vuruyor.
Klozete vuruyor.
Sen, sen Klozete mi vuruyorsun ya?
Klozete vuruyor da amına koyayım.
Sen içerikten sonra klozete vuruyor mu?
Siz yapmıyorsunuz mu?
Son damlasını atsın diye değil mi Apo?
Evet.
Kanka klozete niye vuruyorsun sikinizi amına koyayım?
Vuruyor.
Son damlası gitsin diye abi.
Eee son damlayı ne yapıyorsun? Donuna mı bırakıyorsun?
Salak sikini sallıyorsun, klozete niye vuruyorsun?
Sikini sallıyor klozete niye vuruyorsun amına koyayım?
Sallasan gitmiyor, illa kalıyor.
Allah cezanızı versin. Peçete niye var lan? Peçete niye var? Tuvalet kağıdı niye var lan?
Kanka. Kulla- boşa israf etmiyor.
Götün bir tanesini kopar. Değdir bırak amına koyayım.
Ya beyler siz amına...
De- de-
Oğlum bir şey söyleyeceğim siz.
Ben harbiden diyorum her gün ya.
Beyler Tuvalet eğitimi aldınız mı?
Bence almadım.
Ne yapıyorsun lan yar? Emir ne zaman buluşuyorsun kızla? Kanka ben yanlışlıkla söyledim ya.
Aa, Emir mi? Lan tuvalette Emir mi vardı?
Ne oldu oğlum?
Nasıl getirdin?
He Emir'e bastım geldim mi?
Date, date'ten mi geldi Eray'ım?
Date'e mi gidiyorsun?
Yo.
Kanka bir de Emir bugün bana ne bahane söylüyordu biliyor musun Eray?
He.
Kanka dört gündür yayın açıyormuşum, biraz dinleneyim.
Aa Emir sen dört gündür yayın mı açıyordun? Bugün dinlenme mi?
beş altı gün oldu, bugün dinleneyim dedim.
Ha tamam.
Arkadaki kim?
Ne zaman?
Kızı.
Ar- Arkadaki Anıl B M W.
Yarrağı büyük olan. Ha.
Siz gidi ne zaman gidiyorsunuz siz?
Şimdi çıkıyoruz.
Nereye gidiyorsunuz?
Nereye gidelim lan?
Eyvallah kanka. Oğlum sen siz ne yaptınız?
Abi arabayı siz takılın takılın.
İçeride birbirinizle mi yiyiştiniz? O güllü kalkıp gelmişsin. Chat öyle diyor.
Kanka,
Kanka Anıl niye yarrağı kaldırdı amına koyayım?
Düzelttim.
He?
Kameraya gittiğim zaman
Işıktan dolayı öyle gözüktü.
He, okey tamam. Ama siktirin gidin lan.
Kanka yakışıklı mıyım?
He aynen kanka. Sade manitanla buluş hadi.
Ya manitam falan yok bak mama konuşma.
Oğlum ne diyorsun, bir şey mi dedik amına koyayım?
Verim sana ya.
Allah Allah.
Heyecan yapmış ondan böyle.
Harbi mi?
Sabahtan beri heyecanlı heyecanlı anlatıyor.
Bak ya hadi. Çık lan. Çık. Çık. Çık.
Vay ulan Hobbit lan.
Utandı hemen.
Eray, utandı, fark ettim.
Utandı oğlum, utandı utandı. Utandı. Utandı utandı. Abiciğim bu ne ara geldi ya kanka? Barış Y T B'nin yayında Barış ile Kahve Eray'a çift takıp yönettiklerini söylüyorlardı. Artık inanmaya başlıyorum çünkü benim tanıdığım Eray koltukta böyle dik oturmaz. Durmaz. Bu ne ya? Neyse biraz artabilir. Ha, bu direkt kesit atmış buraya. Devam edelim.
Eray ne oldu lan?
Bu ne kanka? Siz neye gülüyorsunuz chat sorması ayıptır?
Kim bilir ne derdi var.
Neye patladınız amına koyayım buna? Buna gülüyorsunuz mu? Siz kaç yaşında insanlarsınız?
Sinirim bozuldu amına koyayım.
<laughs> Amına koyayım.
Abartmış.
Allah Allah. Çok eski günlerim aklıma geldi lan. <laughs> Ananı sikeyim, benim terörist olduğum zaman bak şu. Ya kanka bu montu harbiden ya.
Kanka, Buna bak hala diyorum buna kim izlediyse amına koyayım kanka.
Kanka şu fuallere falan bak benim ya.
Bu benim hayatım, tutamadım ellerimden kaydı. Sigaraya başladığımda tam iki liraydı. İlkokuldan kaçtığımda altı yaşındaydım. Bir camide yattığım gün hava eksi altı. Van Funk'ın kasetini aldım ve
Baba yeter, set post sikeceğim artık, yeter ya. Vallahi billahi yeter ya.
yüz elli üç bin.
Samos ev arıyor mu?
Ben evlenmek istiyorum. Benimle evlenmek isteyen varsa Instagram'a yazsın. Evlenmek isteyen varsa Instagram'a yazsın.
Var mı? Var mı eyleme, evlenmek isteyen? Ne olmuş buna amına koyayım ya? Hobbit Lemon'un flörtü oldu ortaya çıktı. Hadi bakalım. Vay. Vay.
Öyle milli oluyor yazmış.
Para kızı telefonu ver bana Osman. Hadi gelip arabama binsin kızlar. Arabada bluetooth'um yok ama kızlar. Arabanın kusuruna bakmayın kızlar. Kabaklar. Para kızı telefonu ver.
Bir şey demiyorum ki artık vallahi billahi. Bu ne? Bak yine nereye geldik ya? Order TikTok ceza.
Ne oluyor kanka?
Abi durun, ne oluyor ya? Ne oluyor ya? Falcon bu direkt FETÖ bu arada, onu söyleyeyim.
Alakası bile yok.
Vallahi direkt öyle ya.
Amsterdam'dan çekildi o fotoya.
Tamam işte. Vallahi bir tık bir tık andırıyor yani, onu söyleyeyim hocam. Bu bu sivil olamaz. Bu bu sivil olamaz. Hayır. Yok bu bu olamaz.
Ya sen bu fotoğrafı nereden buldun amına koyayım? Tamam.
Protokol yazıyor. Niye protokol yazıyor?
Oğlum sen niye üzgünsün amına koyayım?
Ne? Yok.
Kanka ortada niye protokol yazıyor?
Ha, olsun. Ne bileyim ama protokol ne oluyor?
Ne bileyim amına
Makam, makam yeri değil mi protokol?
Öyle mi?
Oğlum böyle fotoğrafı mı var senin Eray?
Evet.
Evet oğlum.
Makam yüksek biri miydi orada masada?
Yani arkadaşlar bu eee, yani masadaki hani o büyük insanlar oturuyor ya. Heh, o masada ben varım işte. O masada benim hocam.
Kanka zorla almışlar gibi.
Vallahi billahi. Asiktir. Neye gülüyorsunuz amına siktiklerim, neye gülüyorsunuz?
Abi senin kahverengine çıkmış lan.
Oğlum niye gülüyorsunuz bu kadar ya?
Eray iyi ki. Oğlum çok kötüymüş lan oğlum.
Kafan çok komik. Sensin lan komik. Buenos Aires'ten girişimcilerin altı film önerisi. Eyvallah.
Aynen öyle hocam.
Eyvallah Sayın Niyazi abi. Kahve oyunu oynarken.
Minecraft'ta.
Nerede oynamıyorum kanka.
Kanka şuraya baksana bak, ekran paylaşacağım.
Aç bir aç.
Dur.
Ver, ver abi o şakası gidiyor Niyazi bir, şakası gidiyor Niyazi iki, şakası gidiyor Niyazi üç gitti.
Aç, açtım lan, dur dur.
Gitti, gitti gülemedik.
Hani?
Ekran vermedim dur.
Oo.
Kanka ekran veriyorum.
Kanka şuna bak.
Açtım dedi, ekran vermedim.
Şu kameraya bak, dur dur.
Oğlum vermiyorsun ki.
Yok mu şu an?
Yok.
Ben deli miyim
Var var. Hayır kendine tıkla bir kere, kendine tıkla bir kere.
He.
Aa olmuyor lan.
Var. Niye olmuyor?
Sağ üstte görüntü, görüntüsü olmayan kamera. Sen mal mısın lan?
Allah gel. Lan mal benim ya.
Kanka Eray oldum.
Mal mısın ya? Eray mal mısın? Ben de deliyim amına koyayım ya. Var mı
Aa,
Abicim nasıl vereceğim? Nasıl?
Abi Yapsana bir de.
Flamor'un götleri ya.
Kanka küçük yap.
Bekle.
Kanka sen deli misin ya?
Bu ne olmuyor?
Daha bana bas bana.
Sana.
Ne?
Lan ben değilim.
Gidiyor. Hayır bana bas.
E bu- Oğlum gözükmüyor mu? Bu ne? Gözükmüyorsun.
Varım ya. Benim bana girsenize. Bak K P girmiş.
Katılımcıları göster de, tüm katılımcıları göster de.
Ortada,
Eray yandan Discord'dan tıklasana. Discord'da sen tık-
He tamam. He bu ne? Bu ne?
Kanka Minecraft povuna baksana be. Dur neredeydi o? Dur.
Sen bir de şey
Bak şimdi. Hayır hayır izle beni.
Kaybetmeyek birbirimizi.
bak. Dur. Kalk. Biraz daha.
Bak meşale ikinci elini bile almamış.
Balta yapayım mı balta? Sen niye üzgün oynuyorsun lan bu kadar?
Kanka kameraya bak kameraya bak. Ne anlayacaksın?
Ben buraya
Biraz öyle
Neredeymiş? Az önce.
Var.
Heh.
Çok yakınız. Geçtik. Üstünden geçtik.
Geliyorum geliyorum geliyorum. Bir yemek yedim.
Geliyorum.
Bayılıyordum açıktan.
Kanka ne olur şu Minecraft Manhunt'ı atsana. Bunun povunu da koy. Hiçbir
Gel yardım edeyim Eray, gel bir tekne.
Arka.
Arka.
İzle izle bir dakika.
Gel buraya.
Kanka izliyorum da hala bir şey.
Ya benim niye okum bitti ya?
Bekle, bekle. Kameraya bak.
Biraz daha izle.
Bu ne oğlum, biz sana bir şey mi yaptık?
Ananı sikeyim, benim şeyim yok. Teknem yok, teknem yok, teknem yok.
Beyler, beyler koordinat kaç? Ee, söylesenize X, Y, Z.
Nereye bakıyorsun abi, sen nereye bakıyorsun?
İzle izle. İzle biraz daha izle. Dur dur dur.
Ben de yaptım.
Alo.
Geliyorum. Ney ney ney?
Koordinat koordinat.
Ananı sikeyim, götümü çok kastım ya.
Eksi Eksi bin dört yüz altmış iki.
Kılıcım geldi amına koyayım.
Gidiyoruz şeyden gidiyoruz.
En sonu kaç? Eksik kaçtı?
Eksi iki bin dört yüz kırk.
iki bin blok varmış.
Dur dur.
Kovalıyorum şu an.
Ne oluyor amına Niye bu kadar şaşırdın ya kanka?
Eray, arkana bak, Eray, arkana bak.
Oyun normal bu gayet.
Okay Yaku.
Bu ne, sen harbiden maymun gibi oyun oynuyorsun bu arada ya. Aa.
Kanka bu bir de de- demir set yapmış ya amına koyayım. Demir set yasak.
Hayır.
Set yapıyorum amına koyayım.
Ee,
Ben ben bunu alın.
Minecraft şey yazsana.
Ne yapıyor?
Gamers'e YouTube atsana kanka.
Kanka, burada bak bak burada yaptığım şeyi söylüyorum. Ekran çok karanlık ya. Bakıyorum ama bakın parlaklık full full değilmiş, kapatıyorum.
Bak bu bu ne yok amına koyayım. Koşuyorum tamam lan, koşuyorum.
Ya siktir git ya.
Bak bir de son geliyor.
Kanka Hiç?
Kapattım.
Benim
Kapa Oğlum sesler karışıyor lan, Emir konuşuyor. Sus lan Emir.
Kanka yine tekne koyacak. Yine tekne.
Alo lan kapat lan.
Bir dakika dur dur.
Kapattım bile. Bay bay. Kapattım. Bone kapattım.
Salaksın sen.
Bone kapattım.
Sen salaksın kanka.
Zor. Çok zor. Çok çabaladım. Çok çabaladım ama çok zor.
Çok zor.
Bu ne?
Bastığım yer cam kırıkları, almam önlem.
Bayağı bir yanar sönmez bu yangınımı görmesen. Başka yerde mutluyken mesele değil dön.
Bu ne ya?
Ne ya kanka bu ne?
Nasıl bir yarasın, kabuk tutsun ve kanasın bu ara.
Ya yapacağınız editin şimdi var ya bak.
Apokalips.
Ne yaptın? Ne yaptın?
Beat it in my head and it won't go.
Ne?
Oğlum ne oluyor amına koyayım ya kanka bugün Instagram'a?
Kanka Bone bugün alkollü ha, ben diyeyim sana. Sabahtır böyle.
Benim kafanın içinden bir an evvel çık, seni dava ederim ha. Başka bir şey düşünemiyorum. Başka bir şey gözümün önüne gelmiyor. Başka bir şey düşünemiyorum.
Çok zor ya.
Abi bu tarz şeyler de üzülüyor mu?
Artık üzüntü şey anladın mı?
Tamam anladım.
Baksana
Bu ne ya?
Bir şey söyleyeyim mi? Sanat ee, böyle bir sanat şeylerinde bu yüz bin iki yüz bin dolara gider, ben size söyleyeyim hocam. Vallahi billahi. Bu ne?
Telefon yanmasın. Yok yanmaz herhalde ya. Olmaz bir şey. Telefon.
Pancake. Pancake.
Ne oldu yine? Obi Demo'yu zorbalıyorsunuz amına koyayım. Ne oldu yine ya? Kız ne yapıyorsun sen burada? Gel buraya gel gel. Nereye gitti yine ya? Ferdi abi ikinci bıçağı çıkardı. Ya chat bugün Barış diyor ki kasa masa aç diyor da hiç açasım da yok ha amına koyayım. Ne yapalım?
Eray daha dün ağlıyordun ya.
Kanka, ne yapalım biliyor musun? Eray.
He.
Ee, sen kasa açacağın parayı bana at. Ya da kasa açınca hiçbir şey çıkmayacak ya. En azından parayı kaybetmemiş olursun.
Eray.
Anladın mı?
Hayır.
Eray.
Ayberk.
Eray kanka, Eray yapma kanka.
Ayberk.
Eray kasa açmamız lazım. Bir anda
You look lonely.
Hayır.
Kasa aç.
Bakarız duruma göre ya. Durum
Abi günlük on tane demiştik ama totem. En azından bari bir hafta öyle yapak lan.
Ama yani bu sefer açsam bile zaten iki yüz üç yüz tane açmam. Ee, Spectrum kasasından falan açarım. Onlar daha pahalı ya.
yüz doksan dokuz tane açarım.
Bu sefer yüz tane gelecek bence.
Ya siktir git yarak.
Nasıl yarak ya?
Ayberk niye sevişiyor bizle?
Bo bok gelecek amına.
Oğlum yeni uyandım, yeni uyandım.
Ha.
Bu ne? Ama seni bu sefer yakaladım. Gel bakalım. Bu sefer seni yakaladım. Gel abilere bir selam ver bakalım gel. Gel. Ha, primini yap bakalım. Heh. Oy oy bak bak.
O hangisi lan?
Oğlum nasıl büyüdüler? Şunlara bakın ya. Bu ne oğlum?
Allah nazarlardan korusun kardeşim, analı babalı büyüsün.
Vallahi billahi.
Eray bu suyunki miydi?
Evet. Bu Snape ya oğlum ikimizin kedisi amına bu ne demek?
Fırlat
Lan dur dur manyak.
Kedisi
Kanka Snape'i fırlat, Luna gelsin.
Suyun, seninki senin.
Bu Snape arkadaşlar. Bu Snape, diğeri Luna.
At onu evden, at onu evden.
Ben keşke bu erkek olan şey olsaydı hani ismini ben ben Pablo koyacaktım ismini ya. Pablo.
Kanka sen orada bir şey değil mi? Chat'e ihanet ettin ha.
Abi ama benim oğlum benim kedim lan benim kedim dişi amına koyayım şimdi.
Pablo koyulmalıydı
Pablo.
Dişi kediye Pablo ismini mi koyayım yani? Mantık dışı yani bu.
Pablo.
Amına koyayım.
İşte geliyor.
Olsun iri, olsun çok tombiş, olsun iri, olsun çok tombiş, olsun oval, hem de bir şeyli, sesin güzel.
Sesin güzel. Barış yayında otuz bir çeken Eray ve ekip fark edince mi?
Merhamet edin efendim, merhamet edin efendim, merhamet edin efendim.
Ya bir şey söyleyeyim mi? Hayatımızın, bak arkadaşlar buna siz de dahilsiniz. Hayatımızın en epik anlarından birini kaçırdık. Keşke ben Barış'ı aramasaydım da Barış orada otuz birini çekseydi ve biz burada on numara bir an yaşadık. Ben ban yemeye razıydım bu arada. Onu söyleyeyim.
Olay neydi?
Eray.
Bak, bak onu söyleyeyim. Ben ban yemeye razıydım kanka.
Bak sen neden böyle bir arkadaş? Hayatım, kariyerim, her şeyim bitecekti.
Olsun.
Ne bilsin ya? Global değildir. Klibi.
Kamera ve mimiklerine bakma. Ney bu? Anlamadınız mı?
Kanka neyi çıkartayım?
Kanka, kanka çok gaza getirdin
Ya bence roller iyi kanka.
Hareketlere bak.
dört kaz ne amına koyayım? dört kişiye kaz geldiyse yani.
Ben kazdım. Bir sikeremedim kanka.
Ben de kazdım kanka.
Hayır boyun hayır boyunun rol olmayınca zaten katiller kazanır ki direkt. Anında kazanır. Buzguzlak'ta nasıl bu kadar tryhard olabilirsin ya?
Oğlum aklıma çok fena bir şey geldi Eray.
Ne geldi?
Bir dakika, biz şimdi senin yayınlara povalıyoruz ya.
Evet.
Ben yarın yayın açsam onu koysam yayına.
Ya siktir git anasının amı ya kanka, yapmayın ya.
Ne?
Hayır Ayberk.
Tamam tamam tamam.
Hayır.
Tamam tamam.
Tamam. Kapatıyorum bunları. YouTube'da video var mı?